Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, karantina günü. Evdeyiz. Biz sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık ve şimdi ne yapacağız? Beşiğimizi kuracağız. 3-4 gün oldu beşiğimiz geleli. Biz Trendyol'dan söyledik. Çok heyecanlıyım. Hazır Uğurcan da evdeyken dedim ki artık kuralım beşiğimizi. Bu arada ayrı olarak bir oda yapmayacağız. Çünkü kirada olduğumuz için gerek yok ve bizim buradan taşınma ihtimalimiz var. O yüzden kendi evimize geçeceğiz Allah kısmet ederse. O yüzden hani kendi evimize geçtiğimizde mobilyaları almayı düşünüyoruz. Şimdi sadece beşik aldık ve dolabım vardı zaten. O dolabı bebek dolabı yapacağım. Yaptım hatta, şu an size göstermedim. Aldım eşyaları falan o dolabın içerisine koyuyorum. Böyle beşiği yatak odasına kuracağız. Gördüğünüz gibi yatak odasındayız ama burada biraz değişiklikler olacak. Çünkü beşiği buraya kurmayı düşünüyoruz. Bu makyaj aynam bu tarafa gelecek. İşte yatak dönecek falan. Şimdi onları halledeceğiz. Hem yatağın yerini değiştireceğiz. Makyaj masamın yeri değişecek. Beşik buraya gelecek. Buraya kuracağız beşiği. Öyle bakalım. İlk önce bir yerleri bir süpüreyim. Sonra Uğurcan'ı çağırırız. İşte düzenlemelere başlarız. Çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. Evet. Uğurcan Bey hazır şu an. <laughs> Çekmek için bekliyor.
Evet, ben başladım.
Tamam, dur bir dakika. Sizi hızlandırıyorum arkadaşlar. Siz öyle izleyin.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odanın yerini değiştirdik. Böyle daha güzel oldu, daha ferah oldu.
Evet.
Şimdi beşiğimizi kuracağız. Bu arada videoda beni görüyorsunuz, itiriyorum, çekiyorum falan ama yani bir güç <laughs> uygulamıyorum öyle.
Çekermiş.
Çekermiş gibi, tutuyormuş gibi yapıyorum. O yüzden bir şey söylemeyin yani. <laughs> Evet, biz beşiğimizi kurduk arkadaşlar. Dur, ses gibi konuşuyorum.
Bir yatak.
Beşiğimizi kurduk.
Evet, süngerimiz.
Şimdi beşiğin içinden de yatağı, cibinliği, yan korumalıkları, örtüsü falan her şey çıkıyor. Şimdi onları yerleştirelim. Bu yatağı, kılıfı.
Bu da yatak var.
Ay çok güzel oldu. Yastığı, yan korumalı.
Tut bakalım.
Bunların hepsi yan korumalık.
Bunlar yanlar.
Evet.
Şöyle mi? Bunlar nasıl? Böyle mi?
Yok aşkım, içine galiba.
Nasıl içine?
Böyle. Bırak. İçine böyle. Demirlere gelmesin şey diye.
Tamam.
Bir adet değil, iki adet yastığımız var. Bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi de böyle filli. Fil mi? Yok, balina bu ya. <laughs> Yok, balinaya fil de. Şöyle. Yesinler. Şunu da şöyle koyalım. Ve beşiğimiz bitti. Şu an sallanır da. O ne? Stoplarını takmadık. Şimdilik sallanan da beşiğimizi kurduk.
Evet.
Şimdi biz beşiğimizi Trendyol'dan aldık. Markası Heyner. Bu şekilde aratabilirsiniz. Sallanır, tekerlekli ve kademeli. Tamam mı? <laughs> Sallanır, tekerlekli ve kademeli.
Fark etmez.
Cibinlik, yatak, işte yan korumalıklar. Yani her şey var. 2 adet yastığı bile var. Yani biz çok beğendik şimdilik. Kurulumu da zor değildi. Normal yani. Bu şekilde zaten beşik, işte bebek arası falan tanıtım ayrı bir video gelecek. O yüzden bu video bu kadarlık olsun. Aşkım. <laughs> Bayılacak şu an, gel buraya. <laughs> Ellerine sağlık.
Güle güle kullanalım.
Babası. Evet.
Bir şeyler söylemek ister misin? Yoruldun ama.
Ne diyeyim, <laughs> yoruldum, o da benden kaynaklı değil.
Biraz şeyleri, bu vidaları taktığımız yerleri dar yapmışlar.
Evet, yuvaları tam açık değil.
Evet, yuvaları biraz açtık falan, değil mi?
O yüzden anca öyle oldu aynen.
O yüzden bizi birazcık uğraştırdı. Çok değil. Çok tatlı. Bunu şimdi görsel olarak koyduk. Tabii ki de daha sonra yıkanacak, beşik silinecek falan. Şimdi böyle her sabah kalktığımızda mutlu mutlu uyanırız.
Evet.
Evet. Bu kadardı. Size odanın son halini de göstereyim. Burası tekrardan bir süpürüp sileceğim burasını. Bayağı bir toz oldu çünkü. Şöyle yatağı böyle aldık. Makyaj masam o tarafa gitti. Bence böyle daha güzel oldu. Daha ferah duruyor. Hem buradaki camın önü açıldı. Peteğin de önü açıldı. Daha fazla sıcaklık gelecek ve daha fazla ışık gelecek. Dolabımız aynı yerde. Burada kocam beyler.
Tornavida lazım.
<laughs> Tornavida gerekmiyordu diyordu ama gerekiyormuş. Burada da beşiğimiz.
Gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada duvarı görüyorsunuz. Depremden sonra bu duvar çatladı. Zaten şurası vardı biraz ama depremden sonra bayağı bir çatladı. O yüzden şu duvar için şuradan şuraya kadar çok güzel bir şey düşünüyoruz. Onu da ilerleyen videolarda göreceksiniz zaten. Bu duvar böyle kalmayacak yani. Bu şekilde. Şöyle beşiğimizi daha detaylı da göstereyim. Salla bakayım. Uyut bakayım. Ateş Bey'i.
Uyuyor şu an.
<laughs> İşte hayaller. Ya. Bu şekilde oldu arkadaşlar. İçinde göstereyim. Taspik. Bu minik kesin biraz daha farklıdır. <laughs> Bu şekilde durmuyordur ama şimdi böyle <laughs> koyduk.
Ya şimdilik koyduk.
Olsun.
Evet, biz şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Annem sağ olsun kapuskayla çorba yapmış, yollamış. Benim de bulgur pilavım vardı, onu ısıttım. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Biz şöyle ceviz kırdık ama videoyu açmayı unutmuşum. Şimdi portakal, mandalina ve greyfurt sıkıyoruz. Benimki hazır. Şimdi kocişkom kendine sıkacak. Bak şimdi bak.
Benimki daha zor olsun.
Seninki biraz fazla mı olacak acaba?
Ne kadar çıkarsa. Bakalım.
Bana bu kadar yeterli oluyor. Aslında ben bunu kahvaltıda içsem daha iyi ama.
Aa, buna girmedi galiba.
<laughs> Fazla büyük.
Olmaz.
Bir tane şey yap.
Hadi. Şansıma.
Yok şuna yap. Dökeriz onu.
Tam şunu alayım direkt. Bu daha.
Olmayabilir o da ama.
Daha.
Oldu mu?
Hı.
Emin misin?
Oldu oldu.
Evet. Bu meyve sıkacağını aldık. Migros'tan aldık. Gayet güzel. Şipşak. <laughs> Bunların hepsini kendin mi sıkacaksın gerçekten?
Evet. Tam bir bardak işte.
Bana bu kadar sıkmadın değil mi?
Sonra birer tane eksik. Benim portakal mandalina birer tane fazla. Greyfurt aynı.
Evet. Ceviz ve sıkma meyve suyumuz. Öyle mi?
Bir.
İyi. Ama benden gözükmüyorsun. Ben böyle şimdi yakınım ya, daha bir geniş duruyorum. Yoksa evet, sen uzaksın, daha bir zayıf duruyorsun.
Ha. Doğru.
Biz beşiğimizi kurduk. Yemeğimizi yedik. Sonra kocişim bana ceviz kırdı, meyve sıktı. Onları da yedik içtik. Bu kadar artık. Bugün yapacağımız şeyler bu kadardı.
Karantinanın son günü.
Yarın.
Böylece bitti. <clears throat> Yarın normal hayata devam.
Bugün nasıl geçti hiç <laughs> anlamadık. Çünkü beşiği kurmaya çalışırken birden akşam oldu. Hiçbir şey anlamadık yani. Ama sonunda kurduk. Haftaya da bebek arabasını kuralım aşkım.
Aynen öyle. Olur.
Aynen. Başka da bir şeyimiz kalmıyor zaten değil mi?
Hı hı.
Yok. Bu arada bayağı alışveriş yaptım arkadaşlar. Neredeyse bütün ihtiyaçlarımı tamamladım. Onlar için de ayrı ayrı videolar çekeceğim. Birkaç parça bir şeyim kaldı. Onları da tamamlayayım. O videolar da gelecek. Yine böyle günlük vloglara da devam edeceğiz. Evdeyiz yani. Yapacağımız başka şey yok. Ha, aşkım süzülmüşsün ya. Ben kilo aldıkça sen zayıflıyorsun. Niye böyle oldu?
Hı hı. Öyle ters orantı bizde.
Ters orantı.
Hiç ben zayıflarken sen kilo alırken hiç ben <laughs> zayıflamamıştım ama aşk olsun. Ben sana öyle mi yapmıştım?
Bilemedim.
Neyse. Bu konuya hiç girmiyoruz. Bu video...
Beğene basın. Abone olun.
Başka?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Kapat.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.